Yılbaşı gecesi tesbih namazı kılalım kardeşler. Saat gece 12'de secdeye varalım. Yani. Saat 12'de secdeye varalım. Gece 12'de tam böyle. Tam gece 12'de. Çok tesirini görürsünüz. Çok tesirini görürsünüz. Vallahi benim bütün şeyim, hayatım yılbaşı gecesi 89'u 90'a bağlayan gece, yılbaşı gecesi saat gece 12'de secdede olduktan sonra değişti. Vallahi de billahi de bunu size söylüyorum. Yapın. Gece 12'de abdestli olun ve tam 12'de secdeye varın, dua edin. Çünkü herkes sapıtıyor. Herkes sapıtmış. Avrupa'da insanlar bombalar patlatıyorlar. Türkiye'de rakılar, viskiler, dansözler, eğlenceler. Sapıtmış insanlar. Ve sen o saatte secdede olursan eğer, işte sen özel bir kul oluyorsun. Hazreti Allah senin bu huyunu sever, bu yaptığın ameli sever, seni kurtarır. Ya. Değil mi? Ne kadar kumarlar oynanıyor değil mi o gece mesela? İçki, kumar, anam anam anam. Onun için yılbaşı gecesi, yılbaşı gecesi kardeşlerim, dediğim gibi ibadet yapın. Aynı bir kandil gecesi gibi düşünün. Kandil gecesi gibi düşünün. Sakın o oyuna gelmeyin. Nefsin oyununa gelmeyin. Şeytanın oyununa gelmeyin. Şeytanlaşmış insanların oyununa gelmeyin. Gelmeyin. O gece sakın eğlenmeyin.